Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'ın oyuncaklarından tren yaptık birbirine bağlayıp. Üstlerinde de sürpriz kutucuklar var. Ali Yağız'la onları açacağız şimdi. Oyun oynamaya başlayalım mı babacığım?
Evet.
Tamam. Şimdi ben bunu sürüyorum birazcık. Sen de treni takip edebilir misin oğlum? Geliyor, hepsi peşimizden geliyor. Bak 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 bak.
Seni yakalayacağım.
Beni yakalayabilemezsin sen.
Seni biliyorum. Yakalayacağım.
Yağız koşu.
Yakaladım.
Yakaladın. Bir daha o zaman. Yine. Gel babacığım. Çıkıyorsun oradan. Kaç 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 kaç. Bak tren geliyor, peşimden geliyor. Hepsi birbirine bağlandı bunların. Şimdi açalım mı babacığım? Bak bak bak, upuzun olmuş babacığım ya. Çık bakalım.
Açalım mı? Çıktım.
Bakalım o kutuların içinde neler çıkacak. Bunları böyle park edelim buraya. Devrilmedi babacığım. Gel. Burada bir tane kutumuz var. İçine dolduracağız şimdi. Neler çıkacak acaba? Açıyorsun babacığım.
Bunun içinden bana çıktı.
Balon çıktı başka. Ver bakalım, ben kutuya koyayım oğlum. Buna koyabilirsin. Başka ne varmış oğlum?
Bir tane sakız.
Oo, bunu da koy içine babacığım. Hepsini yiyeceğiz biraz sonra. Bitti mi oğlum? Bunda ne var? Sıradaki.
Sıradaki sık. Bu sütlü. Bak bak.
Örümcek adam sütü mü var? Meyveli yoğurt.
Ya.
Tamam, koyabilirsin babacığım.
Bak iyi.
Onu da buraya koyuyorsun. Tamam, sen burada aç istersen. Ben buradan bakayım sana. Bu tarafa geç istersen babacığım.
Bunun için
Buraya geç. Bakalım. Hepsini açabilirsin oğlum.
bir
Gel burada, burada, burada. Bundan başlıyorsun.
bundan bu açık mı?
Evet. Açılmış. Onda ne çıktı ya?
Yumurta.
Sürpriz yumurta mı Hot Wheels?
Yılanın yumurtasını.
Bir tane de yılan yumurtası mı var babacığım? Tamam, onları da kutuya koyalım. Biraz sonra açalım bakalım içinden neler çıkacak. Bunda ne varmış?
Burada yaptığı sakız yumurta var. Bak sakız.
Metre sakız ve Toy Box sürpriz yumurta. Bunun içinde ne? Ambulansta ne var acaba?
Bak.
Bunun içinde yoğurt var.
Evet, onu da koy bakalım. Başka bir şey var mı acaba içinde oğlum?
Evet.
Ne varmış?
Bunun içinde sakız var. Bunun içinde sakız.
Sakız. Bana verebilir misin?
Evet.
Tamam, biraz sonra ben de istedim, tamam mı?
Evet.
Bunda ne varmış? İtfaiyenin roketi var burada.
Roketi varmış.
Ne çıkacak içinden acaba? Bu kutuyu böyle çekelim.
İçinden bu çıktı.
Süt mü çıktı babacığım?
Evet.
Kefir. Onu da koyalım içine.
Bunu buraya koyalım.
Üstüne şuraya koyabilirsin. Tepsi gibi oldu be. Bunu kapatalım.
<laughs> Bu da. Bunun içinde ne var?
Sonra
<laughs> Yine yumurta çıktı. Daha dondurma.
Toybox ve dondurma mı çıktı babacığım?
Evet, yumurta buradan çıktı.
Başka bir şey var mı? Bunlarda ne var acaba?
Bunlar da bu.
Köpek kamyonu 3 tane.
Aa, bu bu.
Bonibon mu var? Aa, oley, yaşasın.
Evet. Bunu buraya koyalım. Yumurta.
Bir tane daha yumurta. Bir sürü yumurtamız oldu.
Bunun içinde ne var?
Bakalım onun içinde ne varmış? Çıkartıyorsun babacığım.
Aa, tamam.
Toybox kutucuğu çıktı.
Bunun içinde.
Şimdi biraz sonra onları açacağız ve yiyeceğiz değil mi babacığım?
Hadi açalım yiyelim.
Tamam. Arkadaşlar biz abur cuburlarımızı yiyeceğiz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Açalım.
Bir bay bay yapar mısın babacığım?
Bye bye.